Dolduran bir tweet bu benim. Şaka yapmıyorum şu anda.
Yapma şimdi.
Üzülünce, yalnız hissedince kime gidiyorsunuz? Ben az önce öyle bir yerim olmadığını fark ettim. Ben üzülünce size geliyorum burada. Gerçekten. İşin şakası bir yana. Ben seni çok iyi anlayan bir adamım ama bunu böyle açıklamamız gerekiyordu bugün. İşin toparlanması için.
Eyvallah.
Anladın mı? Yoksa işin şakası, ben sigara yakamıyorum benim yerime de. İşin şakası bir tarafa, binlerimi sen al tamam ama demek istediğimi anladın sen benim. Evet.
Bugün neden duygusalız? Ağlayacağım ben, kötüyüm bugün.
Onur abi.
Mevzu başka, buradaki mevzu başka. Çünkü o benim gerçekten kardeşim bu hayatta. Yani onun şu anki durumu çok farklı. Onu çok iyi anlıyorum. Benim annem de çok hasta bir kadın. Benim annemin de durumu hiç iyi değil. O yüzden öyle bir durum var aramızda. Birbirimizi iyi anlıyoruz yani.
Hadi ben kapatıyorum.
Marul.
Ben kapatıyorum hadi.
PK'yı başlatın.
Marul.
Gel Marul gel, beraber kaybedelim gel.
Marul. Marul.
Hadi 10 dakikaya gelirim, kapatıyorum.
Tamam. Tamam.
Kapatma lan, ben geldikten sonra mı?
Kapatsın kapatsın. Azıcık.
Tamam hadi siz devam edin o zaman.
Lan ben geldikten sonra mı?
Yok tamam hadi devam edin siz. Geliyorum 5 dakikaya.
Hayır, burada beraberiz. Burada beraberiz şu anda.
Vallahi ağlarım Marul.
Burada beraberiz.
Tamam hadi 5 dakikaya geliyorum.
Çıkarsan o zaman gerçekten aramız bozulur.
Çıkmıyorum bura, buradayım hadi.
E tamam, ben de senin gibiyim diyorum oğlum. Kabul et.
Oğlum bana yapmayın, ben duygusal insanım ya.
Sesini kapat. Kapat sesini kapat. Git. Tamam hadi.
Hadi yollayın siz, başlatın.
At istek Mef. At. Marul'u bana ver. Gökçe şarkı söyle bizim için hadi bir tane. Hadi güzel bir şarkı söyle hadi. Hareketlendir.
O kadar gülüyoruz da bugün hep beraber ağlayalım ya. Ne eğleneceğiz ki? Bugün de böyle olsun.
Ay salak mısınız ya? Chat başka şarkı yazın. Ne söyleyelim?
Ay. Şimdi iş biraz ciddiye binince Mef, bizim onunla çok farklı bir ilişkimiz oldu son 4-5 aydır bu tedavi sürecinde. O konuyu konuşmak zorunda kaldım. Bu iş uzamasın ve anlasınlar diye. Çünkü benim annem çok hasta, onun da annesi çok hasta. Bizim dostluğumuz zaten vardı ama bu kadar iç içe değildik yani. Çok daha perçinledi bu durum onu. O yüzden benim için Marul herkesten ayrı bir yerde, çok önemli benim için. Yani şu an Marul bana her şeyi yapabilir. Benim bütün malım, canım onun annesine feda yani. Biz bunu hep aramızda da konuştuk. O hassas bir durum var şu anda o yüzden. Benim annem de beni arıyor şu an. Gökçe'nin annesi gibi beni arıyor. Alo. Oğlum yayındayım, yayında. Ha tamam anne.
Annem yanlışlıkla aradım diyor bak. Heyecanlandı.